İkinci sorusu, alma arzumuz bizi çok sıkıştırdığında ne yapmalıyız?
Anlamamız lazım. Yani bizi neden sıkıştırıyor? Doğamızı anlarsak eğer, doğamızın otomatik olarak böyle işlediğini anlarsak, o zaman adam akıllı hesaplar yapabiliriz. Şimdi diyelim ki bir alma arzum, bir arzum var diyelim, tamam? Alma arzum. Diyelim ki ne bileyim zengin olmak istiyorum, ünlü olmak istiyorum ya da ne bileyim tatile gitmek istiyorum. Ne istersem diyelim ki sevdiğim birisini bulmak istiyorum. Ne arzun olursa olsun önemli değil. Eğer doğam zaten haz alma arzusu ise, şimdi düşünmeye başlayabilirim. Bu hazın peşinde koşmaya değer mi? Bu haz bana neye mal olacak? Yani neye mal olacak? Çünkü bunun peşinde koşacağım, zaman harcayacağım. Öyle değil mi? Hayatımdan değerli bir bölüm harcayacağım. Bunları koşmaya, bunun peşinde gitmeye değer mi? Artı biz ne diyoruz her zaman? Arzu haz ile buluştuğu zaman haz arzuyu iptal eder. Yani ne demek? İstediğim şeyleri elde ettiğim zaman da zamanla haz bitiyor demek. Yani hep yeni hazlar peşinde koşmam lazım. Hal böyleyken oturup <laughs> düşünmem lazım neyin peşinde koşayım ki koştuğuma değsin. Tamam, koştuğuma değsin. O yüzden bu tür şeyleri hesaba katmamız lazım. O zaman sakinleşebilirim. Ve hayatımın bir amacı var ise, amacı olduğunu hissediyor isem belki derim ki bir saniye ya, saçma sapan şeylerin peşinde koşacağım ama hayatımın amacını edinmek için bir şeyler yapayım. Ya da birkaç hazzı bunun için iptal edip boş boşa koşmayayım.
Peki rehberim, siz bazen dersiniz ki bazı arzularınızdan çıkamıyorsanız gidin yapın, gelin.
Tabii tabii.
Yani bu çıkamadığımız arzular neyden kaynaklanıyor? Niye çıkamıyoruz? Yani niye illaki gidip yapmak durumundayız?
Adamın sistemden bazen çıkarması lazım. Çünkü bazen aklımızla kalbimizi mutabakata getiremiyoruz. Ve getiremediğimiz için adam sürekli aynı şey adama gelip durur. Tamam? Ve sürekli gagalamaya başlar adamı. Hadi şunu yapsaydık, içimizde kaldı vesaire vesaire. O noktaya geldiği zaman eğer aklıyla olayı çözemiyorsa, aklıyla kalbi mutabakata gelemiyorsa o zaman diyorum git yap gel. <laughs> Git yap gel, gör ki, gör yani tecrübeden öğren. Tecrübeden öğren. Gör ki tamam bunu da hallettik, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Tamam. Bazen insanın yaşayarak görmesi çok önemli. İşte tecrübeye çok değer veriyoruz manevi çalışmada.